Of, şu fakirler de en son evini düzelt.
Ah.
İyi yaptım ha.
Ah.
Ben de markette çalışacağım. Bittin abi ya, ben bir günlük markette çalışmak istiyorum.
Ah.
Tamam çalış.
Biz doğuramıyoruz ama.
Abi burada boş yer var işte.
Kim arıyor lan bana?
Yanlışlıkla aldım, kusura bakma. Kardeşim seninle bir planlar hazırlıyordum, gel.
Tamam hemen geliyorum.
Plan hazırlayacaklar acaba, benim evimi soyacaklar.
Gel. Gel içeri gir. Bir şey yapmayalım ya. Boş ver.
Abi benim yatağım ha buradaymış. Benim gözler görmüyor.
Abi ne yapıyorsun?
İyidir.
Abi bir tane yayın var mı?
Yok.
Abi bir baksam.
Lan!
Abi gidiyor bak. Yaramaz yapma, tamam mı?
Tamam.
Abi ben bunu...
Gel lan buraya sen.
Abi bir dakika.
Gel lan buraya lan.
Abi vurma.
Gel lan buraya lan.
Abi vurma ben. Abi o şımarıktır. Ben onu ikna ederim.
Gel lan buraya. Bu da sana ders olsun.
Bir daha yap.
Sen haddini bozuyorsun ama ya. Sen girmişsin.
Tamam abi tamam yapma. Onu...
Adam ol lan.
Adam oldun.
Ol lan adam.
Eşeğime ne yaptın lan? Eşeğime ne vuruyorsun?
Ne vuruyorsun lan eşeğime?
Abi ne yapıyorsun?
Ah.
Ne vuruyorsun lan eşeğime?
Bana bulaşmayacaksınız oğlum.
Hayvan.
Yanlışlıkla vurduk lan. Artist yapma oğlum.
Yürü git lan, niye bana vuruyorsun?
Vurma.
Sen niye vuruyorsun bize? Öldürüyorsun.
Ölüyorsan nasıl yaşıyorsun? Oğlum adam ol lan.
<laughs> Çok şımarıyorum.
Bir de gülüyorum mal mal ya.
Ben şımarım lan.
Oğlum bak bir daha bulaşmayın. Size o kadar iyilik yaptım. Hadi gelin barışıyoruz.
Sen bizi öldürmeseydin.
Gelin barışıyoruz.
Ver lan kılıcımı setlerimi.
Ver lan.
O zaman bir daha vurmak yok.
Ver. Ver.
Ver lan.
Bir 64'lük okumu da ver.
Ver.
Tamam lan.
O benim. O benim de abi ya.
Al kardeşim.
O zaman bir daha bana bulaşmayacaksınız.
Lan o da benimdi, ver.
Tamam abi hemen veriyorum.
Ver ayakkabımı ver.
Al attım.
Ben size niye veriyorum ki direkt? Direkt chest'inize koyayım.
Abi sen git artık. Biz seninle galiba.
Alın şu paraları da koyayım.
Tamam sen git artık. Hadi.
Benim oklarım üstüne.
Sen evine hiç girmedik zaten. Hiç evine sokmuyorsun. Sen bizim evimize kaç kere girdin?
Ben size yardım ediyorum ama.
Evet. O da.
Bizi sana yardımseverlik yapmaya çalışıyoruz.
O zaman niye evimi soyuyorsun diyorsun lan? Ha?
Adam gibi.
Ama sen haddini aşmışsın.
Oğlum sen kimle konuştuğunun farkında mısın?
Farkındayım.
Kardeşim gel kendimize yeni eşyalar alalım.
Şu kardeşin.
Hadi yapalım mı? Ha?
Aynen bunları kıralım. Çok güzel olur.
Hayır kırma. Lan mal 36 tane altınım var.
Kim vurdu lan bana?
Ben vuruyorum.
Ne vuruyor? He? Ne vuruyor?
36 tane.
Bir dakika, şunun üstünde ne zırhlar eksik ya.
Bir şey mi demek?
Şunlara bir zırh yapayım.
Ha? Bir şey mi demek istiyorsun bana?
Ben ne vuruyorsunuz ya? Vurmayın abici.
Fakirler.
Haklıyım.
Fakirler alın, şort getirdim size.
Ver. Ver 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 ver.
Abi kardeşime ver, benim var.
Koydum. Kardeşin nereye gitti, bakkala mı?
Ya abi bakkala gitti ya. Gelir şimdi.
Nereye gitti lan sustu?
Abi 31 tane altınım var. Ne yapmalıyım?
Bir tanesini harca git. Git harca.
Hayır hayır. Hayır onu yapmayacağım. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Kardeşime bir tane... Kardeşim sana ne yapayım? Bir de senin chest'inde eşyalar var mı?
Bana kılıç yap, kılıç kılıç.
Şunlar biraz mutlu olsun. Onlara biraz para vereyim.
Bir dakika sana bir tane ayakkabı yapayım. Bir tane kılıç yapamıyorum. Odunum yok.
Odun yok.
Al bak chest'e koydum. Al full set ol.
Tamam.
Şunlar dışarı gidince paralarını.
Yupi.
Git bakkal abiye sor.
Bakkal abi yay var mı? Yok. Hayır.
Zengin abi sen niye bizim evimize geliyorsun?
Aa, neden yay yok Muhittin abi?
Var mı lan chest'te?
Zengin abi, zengin abi.
Efendim?
Çay içebilir miyiz evinde? İçim üşüdü ya, bir çay çek.
Çayım yok ki. Evine de kalorifer koymuştum. Isının orada.
Kalorifer mi?
Evet.
Ama içim üşüdü benim. Kahvaltı da yapmadım. Kahvaltı da yapmadım.
Zengin içinden der ki acaba şunlar parayı görünce ne yapacak? Lan Muhittin abi yerine gördüm lan.
Ha abi olur. Neyse gel biraz. Abi lütfen abi.
Chest'in üstünden çık lan, açamıyorum. Çık lan chest'in üstünden.
Çık.
Vurmayın bana ya. Sabahtan beri herkes bana vuruyor.
Şunlara bir yemek bulsun.
Of karnım çok acıktı ya.
Sen kime vuruyorsun ha?
Eskiden annemle lahmacun yerdik.
Hele İskender.
Şunlara bir şey İskender bırak.
Kardeşim canımı çektiriyorsun ya.
Şunlara bir İskender bırakayım.
Ne yapayım? Sen bence abi 26 altına yay verir misin abi abi lütfen abi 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 lütfen abi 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 lütfen abi abi. Abi Allah'ını seviyorsan abi abi lütfen abi abi lütfen abi.
Abi bana lahmacun verir misin abi? Abi.
Abi 26 altın abi 26 altın abi.
Gidin chest'inize bakın.
Abi.
Chest'inize bakın vereceğim. Chest'inize bakın vereceğim. Chest'inize bakın vereceğim.
Kardeşim chest'e bak.
İskender sana. Verme.
Abi abi abi.
Ha?
Verme.
Abi lütfen abi.
Abi
Abi o zaman etrafım evden çık.
abi bana İskender versene abi. İskender abi.
İskender koydum.
Annemle lahmacun yerdik anne.
İskender koydum.
Anne anne anne.
Al.
Annemi hatırlıyorum galiba ben. Anne ben manyakım.
Al lan İskender'i.
Of, İskender'i ben yiyeceğim. Ne lan?
Ölme ya.
Oğuz çıktı.
Yürü git, yürü git, yürü git.
Herkes bana vuruyor zaten.
Al eşyalarını.
Oğuz yaktı çıktı.
İskender.
Oh.
Kardeşim sana da bıraktım.
Oha, kim öldü la?
Kardeşim yanında şey yer orada.
Oha, yerlere eşya düşmüş.
Kardeşim. Abi lütfen abi 26 abi.
Abi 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 İskender abi.
Abi. Abi lütfen abi abi.
Abi lahmacun abi.
Kılıcın ucuna, şu kılıcın
Abi abi lütfen
Abi
ucunu görüyor musunuz?
abi lütfen abi.
lahmacun. Abi lahmacun abi.
Abi lütfen abi.
Abi lahmacun abi.
Abi.
Verdim.
Abi lahmacun abi. Abi lahmacun.
Lahmacun verdi gerizekalı.
3 tane yiyeceğim ben.
Şey de verdim.
Abi ya.
Abi İskender abi abi.
İskender de verdim. İskender de verdim.
Abi yumurta ver.
Lan var lan var.
Abi vurma ya.
Oğlum lan her şeyden vereceğim.
Lan adam ol.
Yumurta ver abi, yumurta yumurta, protein topluyorum azıcık. Abi yumurta ver abi. Şu karnım çok acıktı galiba. Bana bir şeyler oluyor. Ah, zengin bir şey koyuyor galiba.
Ne koyacağım ya?
Abi 26.
Aa, koyuyor.
Abi abi lütfen abi abi.
Şunu koyayım.
Oh, oh, oh.
Ne koydu alma.
Al yumurta.
Yumurta mı? Yumurta mı?
Kim vurdu lan? Kim vurdu?
Ben vurmadım, ben chest'e bakıyorum.
Yumurta mı? Yumurta mı? Yumurta. Köy yumurtası hem de en sevdiğim.
Abi abi lütfen abi 26 altın abi neden vermiyorsun abi?
Vermeyeceğim.
Abi, abi ya abi, abi ya abi.
Ya.
Abi ya abi.
Abi lütfen abi.
Oğlum kılıcın ucunu görüyor musunuz mu?
Abi ya abi.
İşte bu size gider.
Abi tamam o zaman evimizin üstünden çık.
Oğlum ben size iyilik yapıyorum 2 saatten beri.
Tamam istemiyoruz belki şimdi de.
Aynen.
Tamam.
İyilik miyilik yapma lan bize.
Tamam verin.
Tamam al lan hepsini. Kendi kendinize gelin. Bırak lan. Bırakma lan.
Yok kamera yok.
Boş ver, bırak ya.
Kardeşim şimdi 64 62 tane zümrüte ben kendimize bir şeyler alıp geliyorum, tamam mı?
Şunların dışarıya bir oturak koyayım.
Tamam bak. Ben de kendime bir şey alacağım ya. Hiç ben kendime hiçbir şey almıyorum.
Şunları oturak koyayım.
Oo abi oturak koydu.
Metin abi, Metin abi.
Tamam.
4 tane
O ne lan Emral'in?
Emerald'da abi.
Ne alabilirim?
Kardeşim ben alıp geleceğim.
Ben de alacağım ya.
Abi 60 Emerald'da neler var?
Aynen abi, ne var?
Çok acıktım ya. Bir İskender alayım.
Kardeşim sana güzel bir haberim var.
Bir İskender alayım şuradan ya.
Ne? Ya ne vuruyorsun ya?
Oh, Nusret'in etlerinden varmış.
Nusret mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Oh, ekmek arası. Abi bir ekmek arası ne kadar?
Muhittin abi. Abi bir şey söyleyeceğim.
Pardon.
Muhittin abi.
Efendim.
Muhittin abi sana diyorum Muhittin abi.
Efendim.
Bir diamond, bir tane de demir balta yumurta olur mu?
Muhittin abi.
63.
Hı hı.
Muhittin abi.
Olur. Oh, çok güzel ekmek arası lan.
Ha, Muhittin abi.
Oo, oğlum çok güzel lan. Ne lan ne?
Muhittin.
Oo.
Kardeşim gel Nusret'in etlerinden aldım.
Oo, oo, çok güzel lan.
Oha! Annemle yemiştik.
Aa.
Koydum bir tane.
Kanka, kanka.
Nusret'in adamı bana böyle güzel şeyler.
Ah, ah. Oh, çok güzel lan ekmek arası. Oh, bize içecek.
Al kardeşim baltan sana aldım.
İçecek lazım.
Teşekkürler. Gel dışarı çıkarım dışarı.
İçecek lazım. İçecek lazım bana, içecek.
Chest'e mi koydun?
İçecek satılır. İçecek satarız.
Ver lan.
Ev yapımı ayran.
Ver.
Tamam.
Ver.
Abi
Bekle.
al buyur abi. Kardeşim.
Bir.
Bir tane köy yumurtası, köy yumurtası. Protein topla, protein ye.
Ver ayranı. Ayranı ver.
Al abi.
Bir tane köy yumurtası,
O ayran mı lan?
Al abi ayran.
köy yumurtası.
Et sikinde gözükse de ayran, içinde ayran var.
Köy yumurtası. Ye bitir, ye bitir.
Al lan parayı.
Aç bitir, aç bitir. Köy yumurtası.
Oh.
Kardeşim bir sus, benim bir planım var.
Oh. Oh.
Planım var.
Oh.
Dur.
Kim vuruyor lan bana?
Ben. Ne yapalım biliyor musun? Zengin abiden şey isteyelim. Sen söyle odun isteyelim. Abi ev yapımı et falan satalım. Olur mu?
Olur.
Tamam hadi gel. Abi,
Bak ne yapalım biliyor musun?
bir dakika. Tak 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 tak. Zengin abi, zengin abi, zengin abi.
Ne oldu, ne oldu?
Köy yumurtası.
Anladık lan, köy yumurtası.
Köy yumurtası.
Ne oldu, ne oldu?
Abi odun verir misin? Vallahi çok niyetim yok.
Odunum yok ki.
Biraz
Tamam dur bakayım.
Zengin abi sana bir şey
Çık lan oradan.
çit de olur abi, çit de olur.
diyeceğim.
Çık, çit mi?
Hı hı.
Zengin abi sana bir şey.
Abi çit de şey de olur, sandalye de olur.
Bekle, çitim var.
Çit ve sandalye.
Çitim de var.
Zengin abi sana bir şey demek istiyorum.
Hiç mi odun yok be abi?
Zengin abi bir şey demek
Şey de vereyim mi? Masa kuracaksınız.
Zengin abi sana
Olur abi.
Ah dur, kılıcımı ver.
Oh kılıç.
Zengin abi sana bir şey demek
Ver.
Ben değil abi.
Ver onu.
Bende değil.
Ver.
Zengin
Yok abi bak.
Verin, kimdeyse verin.
abi.
Abi bak yok.
Kimdeyse versin.
Zengin abi.
Lan ver lan, sende ver şunu.
Abi envanterindedir.
Zengin abi.
Lan ver.
Envanterindedir. Yok bende.
Zengin abi
Sende diyorum sana.
Zengin abi.
Lan kılıcı ver, kılıcı. Ver lan kılıcımı. Evet.
Yemedik lan kılıcını.
Fakir ne haber kardeşim? Vagonda niye oturuyorsun?
Ah pardon, eşyalarını aldım.
Sen vagonda değil misin sen? Ben de vagonda gözüküyorum kardeşim.
Oğlum. Zengin abi bize yardım et.
Nerede kardeşim? Kardeşim göremiyorum.
Fakir bana şey verir misin? Çit bir de sandalye.
Adam bizden alıyor bize veriyor valla.
Bana çitle sandalye verir misin? Chest
Zengin abi bak sana bir şey diyeceğim.
de.
Köy yumurtası satıyorum, alacağım mı?
Almayacağım.
Alıyor alıyor.
Kurayım kendimi. Kanka dur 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 dur. Bitmiyor bitmiyor.
Bir.
Dur oğlum dur, bitmiyor. Daha var. Oh, dükkan açtım. Ama daha açık değil. Neyse gidip yatayım ben de. Oh.